Arkadaşlar merhaba. Yeni bir kamp macerasına başladık. Biraz ansızın oldu, geç saatlerde oldu ama güzel olacak.
Olur mu? Ay.
Ortasına vurarak bile kırabilirsin yani tersiyle. Böyle bir alana geldik. Normalde şu parmağımın hizasına kadar e, sularla kaplıydı. Daha önceden şuradan geçmeye çalışmıştık. Sular olduğu için gelememiştik buraya. Buraya gelmenin yolunu bulduk ama bu sefer de artık sular baya baya çekilmiş durumda. Şimdi dayıcım ilk işimiz eşyaların hepsini bir indirelim. Ondan sonra çadırımızı kuralım çünkü hava fena kararmaya başlayacak. Ondan sonra ateş yakmamız lazım. Bu alanın şöyle bir avantajı var. Güneş buradan doğacak. Doğumunda tam güneş almayacağız. Biraz yükselecek. Yükseldikten sonra şu iki ağacın arasında bayağı serin olacak. Paşa şimdi çadır kurmanın çok basit bir mantığı var. Abi ilk önce çadırı açacağız. Direklerini geçireceğiz. Tamam mı? Direklerini geçirdikten sonra ortadan tutup havalandıracağız. Ayaklarını sabitleyeceğiz.
Bir yandan da ayakları sabitleyeceğiz.
Şimdi bu bizim direkt yatma alanımız olarak hesap edeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Yani şu alan bizim için ideal. Şu şekilde. Şimdi bunun üstüne oturtturacağız. Kaan Paşam benim yeğenim. Ee, daha önceden çok ufak kamp deneyimi var. Öyle beraber dayı yiyen bir kamp yapalım dedik.
Kamp yapalım.
İyi ki de dedik. <laughs> Bayağı var, değil mi?
Bayağı fazla demir var.
Şimdi yapman gereken çok şey baskı kurmadan şöyle.
İçlerine girdirmek.
Aynen, zaten direkt lastik var içerisinde, kendi çekiyor. Tamam mı? Şöyle.
Ben ucunu bulaydım keşke. Ha.
Gönder.
Tamamız.
Evet.
Şimdi diğerini de aynı şekilde takacağız paşa. Şöyle arka tarafına. Bu. Abi kaldır. Genel şeklimiz bu. Şurada gördüğün tam karşı tarafında da aynı şey var. Şurayı takıyorsun. Tamam mı?
Hı.
Karşı tarafı da aynı şekilde takıyorsun. Ondan sonra bunları tek tek üstüne geçirmeye başlıyorsun. Bu karşıdan geleni.
Hmm, anladım.
Yemek yapabilmek için oduna ihtiyacımız var.
Odun toplayacağız.
Ormanın neresine doğru sokulsak acaba odun için?
Kendimi şu an ormancı gibi hissediyorum. Oduncu yapacağım. Muzaffer'e bir şey olmuş. Isırır mı? Ay. Evet. İşi başardık. Dayım hiçbir yardımı bulunmadı. Hep ben mi yapıyorum? Kanalı ben alacağım ya üstüme. Hiçbir işime yaramıyor dayım benim.
Böyle kuru dal var zaten de.
Kurumuş dal. Hepsi çok küçük.
Olsun, işimizi görür şimdilik.
Şimdilik göreceği kadar. Bunlar da çok büyük. Baya yanlışlıkla yanlış yere vurdum.
Ortasına vurarak bile kırabilirsin yani tersiyle. <laughs> Tak tuk tak tuk tak tuk kafamı dört kere vurdu. <laughs> Tamam mı? Hani bu bildiğimiz standart şu, şu var ya, her şeyi artı şeklinde koyduğun zaman daha geç bir yanma sergiliyor.
Evet.
Ama mesela bütün e, şeyleri böyle piramit şeklinde dizdiğin zaman daha hızlı aşağıdan yukarı daha güçlü bir alev veriyor. Hani şu yemek pişirmek için idealdir.
Anladım.
Artı şeklinde e, ağaçları dizdiğin zaman. Bir de yakmak için şey yapabiliyorsun. Mesela iki tane zemin at buraya bu şekilde çapraz çapraz kare şeklinde şöyle üstüne dizerek daha, yani olay aslında şu: yaptığın ateş ne kadar iyi hava alırsa, rüzgar alırsa o kadar daha hızlı yanıyor.
Yan abi.
Boğulmaması lazım ateşin. Ateşimiz tamam.
Şunu atayım hele, bu iyi kızarır şimdi.
Şimdi domates püresi ve biraz baharatla
Şekillendireceğiz.
basit bir sos.
Şöyle karıştırıyoruz.
Şimdi sarımsak seviyor musun?
Evet.
Biraz o zaman
Olmazsa yenmez.
sarımsak tozu.
Çok güzel gider. Olmazsa olmaz. Yavaş yavaş pişsin diye.
Aynen abi.
Ağır ağır pişsin. O ne?
Hadi afiyet olsun.
Galiba bayağı bir ıslak mendile ihtiyacımız olacak.
Şu yerdeki sosları da ben toplayacağım, atacağım.
Çi Çim. Hayvanlar yesin. Hayatımda yiyebileceğim en iyi sosislerden
Niye biliyor musun? Çünkü kendimiz yaptık.
elemeyin.
Biraz sosu fazla ama.
Her insan en az ayda bir kere yapması gereken bir şey bu.
Tabii abi. Yani e, ya bunu yapmıyorsan tabii hani doğaya falan çıkmıyorsan en azından yani çevrende ormanlık ormanlık alan illaki vardır. Yani git ne bileyim bir banka otur, dalgayı izle, denizi izle veya bir parkın git, ağaçları, kuşları, zor değil. Çok fazla insan var. Şimdi şöyle insanlar var, onu açayım. Şu yaptığımıza mesela imrenen çok insan var.
Var.
Ama mesela o insanları harekete geçirmek için hadi desen harekete geçmez. İnsanlar seni eleştirirler de bu arada. Sen buraya geliyor ne diyorsun? O para çok sende derler.
Soğuk suyla yapmayacak mıyız?
Üstüne su da eklememiz gerekiyor. Şimdi bu ateş vurdukça buna düzensiz vuruyor ya ateş.
Hı.
Ee, içindeki kahveyi de pişiriyor normalde. Biraz daha kavuruyor.
Sert.
Sert.
Şey,
Taş gibi.
ateşte kavruluyor ya. Çakallar gelip yemeklerimizi çalmış olabilir.
Çakallar galiba girdi. Ortada bıraktığımız eti almışlar galiba.
E tabi abi, yiyecek poşeti vardı şurada hemen. Çadırdan da uzağa koymuştuk hani çadıra vahşi hayvan çekmesin diye. Hata yapmışız, ağaç dalını asmamışız.
Ha bak dışarısı kırk derece. Biz daha uyuyamıyoruz.
Bir de paşayı arı soktu.
Vallahi nasıl göbeğime girdiyse artık.
Gösteremem <laughs> orayı.
Kimse sabahlamasın arkadaşlar. Çok kötü bir durum.
Arkadaşlar saat iki oldu. Herkese iyi geceler.
İnşallah uyuyabileceğiz.
Şimdi bu zeminde başlatacağımız ateş hareketi ne olursa olsun yukarıya doğru hareket edecek. Ateş çökecek. Aşağı doğru çökecek. Aşağı doğru çöktükçe üstüne ekleme yapacağız. Ateş ortadan kenarlara doğru genişlemeye başlayacak. O yüzden hani iki tane yemek yapmak için veya bir su kaynatma, bir yemek yapma için ideal ateş bizim için.
Odunumuz bitiyor.
Sabah kahvaltısında yumurtadan daha güzel yenebilecek bir şey varsa o da soğan yumurta. <laughs> Oh. Yaptık ama yemeğimize değdi. Orada sıcak.
Biz bence buranın gidişinde çok iyi yanacağız ama öyle geldi bana.
Ne düşünüyorsun ilk kamp deneyimin hakkında?
Zor. Komik, eğlenceli ama yorucu bir deneyim.
Yani iş yapmak mı?
İş yapmak değil yani bir şeyi kafamda planlamak beni çok yordu.
Değil mi?
Evet.
Mesela kahvaltı hazırlayacaksın. Ateşin o şey dengesini sağlaman lazım. Aynı zamanda işte ürünleri doğrayıp oraya götürene kadar ateş sönecek mi? Ateş yanmaya devam edecek mi? Onu iyi tutman lazım.
Mesela evimizde açardın ocağı, pişerdi. Burada ocak yok.
Burada işte yani burada ön hazırlık safhası daha şey.
Önde.
Yemek pişirmek daha hızlı evdekinden. Çünkü biraz daha pratik şeylere yöneliyorsun. Hani gününü kurtaracak şeylere yöneliyorsun. Ama o ön hazırlık aşaması daha meşakkatli. Bak mesela ben orada işte domatesi falanı filanı soğanı doğrarken ateş sürekli göz kırpmaya başlıyor. Bir gözü toprağa bakıyor sürekli. Beslemen lazım.
Ama tek istemedim yani gece tek olmamam. Arı arkadaşım Cumalettin ve ben.
Cumalettin, <laughs> Cumalettin göbeğimi öptü.
Isırdı.
<laughs> Cumalettin'den.
Oh my god. Oh yeah. Hadi gir artık. Heh.
İlk önce yanları sökelim. Çıt çıtlardan sök.
Çıtlardan mı?
Aynen.
Çek.
Dur.
Arkadaşlar kamp alanlarına gerçekten zor şartlarda geliyoruz. Motosikletle seyahat ediyoruz. Ve geldiğimiz yol gerçekten çok zorlu bir yol. Buraya kadar izlediyseniz like atıp yorum atmayı, abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz.
İyi günler.